Almanya pet ve metal şişeye 25 cent yani 7 TL veriyor. Şu an öğrenmeye çalışıyorum.
At, at bakalım bir tane. Öyle değil. Aynen.
Ve sonunda atmaya başardım.
Ben sana vereceğim. Elini çok içeri sokma. Elini içeri sokma. Al sen benim vereceğim. Öyle atma ama koyarak koy. Suya versin. Aynen.
Bu işi anlayıp çözdüm. Zamandan gitmesin diye hız koydum. Bir zamandan sonra insanın kolu yoruluyor. Şu an ise 20 avroya geçtik. Pet şişeleri koy koy bitmedi. En sonunda hız koydum yine. Bu arada dağınık pet şişeleri falan kabul etmiyorum. Bu poşetteki tüm pet şişeleri 7 lira olarak düşünün. Bir de bunlarla ne alabileceğinizi düşünün. Gerçekten çok fazla ve ciddi para.
Para gitti.
İşimiz bitti. Toplam 30 lira çıktı. Şimdi ise muz alıp tartacağım. Meyve ve muz türünü seçiyorum. Orman meyvesi alıyoruz. Ve çerez olarak muz kurusu alıyorum. Bu sefer büyük erik seçiyorum. Eriğin türünü girip tartıyorum. Almanların meşhur tatlısı Berliner alıyorum. Bence futbol fanları burayı görmeli.
Devam.
Üst üste 11 yıl şampiyon olan takım Bayern Münih'in eşyalarını görüyoruz. Ve 12 euro karşılığında Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldum. Oyuncak bölümünde çok güzel motor buldum. Tek sorun küçük olması. Ve yanında Nerf silah buldum. Önce denedim, sonra aldım. İndirimli çikolata buldum. Tabii almazsam olmaz. Sanki savaşa katılıyorum. Bildiğin stok yaptım çikolatalardan. Ama hem bir tam daha fazla çikolata var hem de daha uygun. Evet, favori çikolatamı da aldığıma göre rahatım. İçinde 10 tane var. Her gün 2 tane yesem 5 gün dayanır.
Tabii efendim.
Türk bölümünü buldum. Artı 1 puan. Bakın Türk bölümü. Ama çok az. O yüzden eksi buçuk puan.